I've been all on my own, so I ain't going out much. I've been smoking a lot, I ain't been eating enough. I've been off of my game, feel like I'm losing my touch. I've been running out of people I trust. I be by myself, it's how I'm coming now. Never ask for help, so why you bugging now? I will never fail, but I've been stressing out 'cause I ain't found myself. But I've been looking for 'em. Walk with me through the valley below. It's a cold world, you should cover up for the snow. And the snakes in the grass, so you cut that shit low. And the cops try to kill you, so just stay on your toes. I'm a sick piece of shit, that much I admit. My mama said she loved me, but they call me a prick. And your girlfriend, she don't love you 'cause she all on my dick. She came here with you, she going home with my clique.
Was not supposed to make you cry.
I be by myself, it's how I'm coming now. Never ask for help, so why you bugging now? I will never fail, but I've been stressing out 'cause I ain't found myself. But I've been looking for 'em. Walk with me through the valley below. It's a cold world, you should
Evet, vücudumuza türlü işkenceler uyguladıktan sonra iftar hazırlığına geçebiliriz demek oluyor. İftara az bir zaman kaldı. Hemen kontrol. 1,5 saat kadar var iftara. Hatta daha da az. Şimdi Ne yapacağız? 100 gram makarnamız var, 100 gram yeşil mercimek var, 300 gram tavuk var. Yanında birazcık marul ve salatalık. Bir süredir iftarı bu şekilde yapıyorum. Şu an ortalama günlük, yani günlük dediğim iftarla sahur arasında 3000 kalori civarında gidiyorum. Bunun da sebebi aslında çok uzun süredir de denmez ama hani bir süredir gerçekten düşük kalorilerle hızlıca kilo atmış olmam. Bu da doğal olarak birazcık vücudu halsiz ve güçsüz düşürmeye başladı ve Ramazan'ın o susuzluk ve sabah uzun süreli hani açlığıyla beraber bayağı olumsuz etkilemeye başladı ilk günden. O yüzden birazcık kalorileri yükseltip az da olsa vücut istediği kadar kilo tutsun şu an. Birazcık daha dengelemek lazım o yorgunluğu ve halsizliği gidermek adına ki idman yapabileyim. Şimdi tekrardan yavaş yavaş açarak gideceğiz. Tahminimce eğer her şey planladığım gibi ilerlerse Ramazan ayının sonunda 66.6 kiloya erişmiş olacağız. Ve muhtemelen çok daha sağlam bir performans, Volume 666'nın amacını yerine getirecek bir performans sergilemiş olacağız diye umuyorum. Bir ay boyunca kiloyu keseceğiz. Bir ay boyunca da ortalama olarak o kiloyu koruyacağız ve orada hedeflediğimiz tekrar sayılarını elde etmeye çalışacağız. Genel planlama şu anda bu şekilde. Antrenman öncesinde hiç konuşmadım çünkü şu an ağzım kupkuru. Yani şey yapmakta zorlanıyorum biraz. Cümle kurmakta da zorlanıyorum şu an antrenman sonrası olduğu için. Sol omuz ve sağ bilek bir miktar ağrılı olduğu için muhtemelen sol dirsekte hafif bir sinir sıkışması var sol omuzla beraber. Sabahları uyuşuk bir şekilde uyanıyorum. Onun da birazcık sebebi muhtemelen vücudun tekrardan hafif miktarda ağırlaşmış olması. Şu son birkaç günde 3000 kalori civarına çıktığım için. O yüzden bu antrenmanda olabildiğince direnç lastiğiyle destekleyerek ilerlemeye çalıştım. Vücudumun yükünü tamamen aldığında sol dirseğim ve omzum bayağı böyle bir saçma sapan bir acı giriyor. Bunun önüne geçmek için de vücudu hafifletmek, yani direnç bandını kullanmak bayağı bir işe yaradı, iyi geldi. Yes, genel olarak antrenman içeriğinde zaten yani direkt videonun başında izlemiş oldunuz. Şimdi iftar hazırlayacağım. İftardan sonra diğer öğünleri de göstereceğim. Böyle. Let's go. Yemeği hazırlarken de Ramazan'daki beslenmemin bütününden bahsedeyim. Şimdi iftarı ortalama 1000 kalori civarında açıyoruz ve onun üzerine 2 ya da 3 öğünümüz daha oluyor. Ama gramajlar aynı. Hani değişen bir şey yok. Volume 666 bölüm 1'de bahsettiğim 6 öğünlük diyeti birazcık karbonhidrat yükseltip birazcık da sıkıştırarak iftarla sahur arasına ayırdım. Yani aslında normal şartlarda nasıl besleniyorsam şu anda da tamamen aynı şekilde besleniyorum ama sadece belli bir aralık içerisinde, belli bir saat dilimi içerisinde bunu yapıyorum. Yani eğer sizin iştah probleminiz varsa bunun için öğün sayısını çoğaltmak tek çare. Aksi halde ben yani 3000 kalorinin 3000'ini de tek öğünde alabilirim. Vücudum buna çok yatkın. Hani iştahla ilgili problemim iştahımın çok olmasıyla ilgili, az olmasıyla ilgili değil maalesef ki. Yaptığım spora da ters düşen bir şey. Yani düşün, Ramazan'da kilo alabiliyorum. Yani ilginç, ilginç vaziyetler. Ama az önceki pozlamadan da gördüğünüz üzere mesela Ramazan'da kilo aldığım zaman hani vücut karbonhidrat gördüğünde gerçekten büyüyor yani. Dümdüz büyüyor. Hani herhangi bir açıklaması yok. Dümdüz büyüyor. Çünkü genel olarak glikojen depoları hep boş, hep boş, hep boş. Sürekli düşük insülin, hani sürekli hafif kalorili yiyecekler vesaire. Vücut birden hani 2000'lerden, 2400'lerden 3000'e karbonhidrat artışıyla çıkınca neye uğradığını şaşırdı. Ciddi manada. Yani uzun zamandır ilk defa üst üste 2-3 gündür böyle 3000 kalori gidiyorum ve hani sadece ilk arttırdığım gün kilom yükseldi. Şu an mesela günlük 200 gram civarında tekrar atıyor. Muhtemelen su olarak atıyor. Doğal olarak kaloriyi arttırınca birazcık sodyumu, potasyumu vesaire diğer mineralleri de arttırmış ve muhtemelen vücutta birazcık su tutumuna yol açmış olduk. O da işte az önce bahsettiğim koldaki o sinir sıkışması tarzı acı veren hissiyatı oluşturmaya başladı. Ve çoğu insanın en büyük yanılgısı şu: Calisthenics'te çok büyük kas kütlelerine ihtiyaç olduğu yanılgısı. Öyle bir şey yok. Yani 100 kilo ol, saf kas kütlesi ol, tendonuna, bağ dokularına, eklemlerine ekstra yük bindireceği için ve optimal bir sonuç çıkarmayacağı için, daha fazla enerjiye ihtiyaç duyacağı için vücudun statik hareketlerdeki başarını düşürecek. Yani calisthenics aslında birazcık şöyle bir spor. Belli bir noktada kuvvet inşa etmeniz gerekiyor. Belli bir kas kütlesi kazanmanız gerekiyor. Belli başlı hareketleri öğrendikten, belli bir seviyeye getirdikten sonra iş tamamen kondisyon. Yani 10 tane planche push tamam çıkardın, çok güzel. Buraya kadar belli bir hipertrofi ve kuvvet kazanımı gerekli. Ama iş o noktaya geldikten sonra kombinasyonlar sergilemeye başladığında vesaire daha çok kondisyona kayıyor. Örneğin yarışma hazırlığındaki antrenmanlarda bildiğiniz nefes nefese kalıyorsun. Yani 45 saniye, 1 dakika kesintisiz kombolar yapıyorsun ve bu sergilediğin komboların cidden yüksek bir kuvvette devamlılığa, yani kondisyona ihtiyacı oluyor. Yani pataküte kas kütlesi işe yarasaydı bütün kalistenik sporcuları kaslı olurdu. Yani devasa kütlelere sahip olurdu. Vücut geliştirmeciler gibi görünürdü. Ama hiçbirimiz öyle değiliz. Yani bana baktığınız zaman mesela ben şu an 1.70 boyunda ve sabah tartısı şu an 70-71 arasında geliyor. Bu kilo bana fazla geliyor. Bu kiloda da performans sergilemek mümkün ama uzun vadede. Şu an mesela ortalama olarak performansımı optimize etmek için 66.6 kilo güzel bir hedef. Neden? Çünkü boyumdan ortalama 5 birim aşağıda ve genel olarak ortalama kanı optimal olan herkesin tecrübe ettiği boyunuzun kilonuzdan 5 veya 10 birim aşağıda olduğu aralık. Yani 1.80 boyundaysan 70-75 kilo aralığı. Boy uzadıkça kiloyla boy arasındaki birim farkını arttırmak daha mantıklı bu arada. Mesela 1.81 için en optimal aralık 70-75 arasıysa hani 1.61 için bu birazcık 60 kiloya yakın olabilir. 57-58 kilo olabilir. Ama 1.60 boyundaki sporcular, şunun sesi rahatsız etmesin. 1.60 boyundaki sporcular bile kilolarını genel olarak 58-56 civarında tutuyor. Yani kilosunu boyunun üzerinde tutan sporcu sayısı çok nadir. Bunu yapanlar da genel olarak zaten kas kütlesi açısından zengin ve gerçekten bacak kütleleri çok küçük olan kişiler. Genel itibariyle böyle. Kaldığımız yerden öğün hazırlamaya devam. Öğünün son halini ve içeriğindeki her şeyi göstereceğim. Benzer şekilde siz de iftarlarınızı yapabilirsiniz. Antrenman konusuna gelince bu arada tekrar antrenman saati iftara 1 saat kala falan ben antrenmanı yapmış ve bitirmiş oluyorum. Sonra direkt yemek hazırlığına geçiyorum ve iftarı yapıyorum. Direkt bitirdikten sonra iftar yapmak daha mantıklı ama bir yandan yemeği hazırla, bir yandan ikisine enerji bölmek istemiyorum. Hani doğrudan antrenmanı bitir.
Enerjini hiç bölme. Sonra geç yemeğini hazırla ve iftarını yap. Böyle çok daha iyi gidiyor benim için. Ki zaten kalori fazlasında olduğum için enerjim aşırı aşırı düşmüyor. Sadece susuzluk gerçekten sağlam etkiliyor. Siz eğer enerjide yoksunluk çekiyorsanız, kalori açığında kalıyorsanız, fazla yemiyorsanız iftarla sahur arasında antrenmanı ufak bir iftar yaptıktan sonra yapmak daha etkili olacaktır. Aksi halde enerji düşük şekilde antrenman yapmak mantıklı değil. Hele ki kalori açığındaysanız kas kaybına da itecektir uzun vadede. Yani bir aylık bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden enerji kaybı yaşıyorsanız antrenman iftardan sonra, yaşamıyorsanız, kalori fazlasına çıkabiliyorsanız veya maintenance'da kilonuzu sabit tuttuğunuz kaloride kalabiliyorsanız antrenmanı iftardan önce yapabilirsiniz diyeyim ve noktayı koyayım. Yemek hazırlarken çok dağınık hazırladığım için genelde göstermek niyetinde olmuyorum ama bu sefer göstereceğim. Kocaman bir kase alıyoruz. Tamam mı hocam? Net gördün. Bak kocaman. İftar dediğin böyle olur. Bak koca bir marul. Sulu sulu. Tamam mı? Bu bizim o kadar uzun süre susuzluktan sonra su ihtiyacımızı gidermemize destek olacak. Unutmayın, su sadece içtiğimizden değil, yediğimiz yiyeceklerden gelen suyla da ilişkili bir şey. Günlük su ihtiyacımızı karşılama biçimimiz. Gördün mü? Turşu girecek hocam. Sindirime de birazcık destek. Şunu el yordamıyla parçalamak lazım. Kocaman bir lahana. Ramazan'da kilo alıyorum ve bak gerçekten bu şekilde alıyorum. Yani bak şimdi 100 gram yeşil mercimek. Usta bunun içinde zaten 26 gram falan lif var. Tok tut da. Tok tut. Yemek istemeyeyim yani. Hani istemeden bulk yapar mı bir insan ya? Dünden kalma bu arada. 2 günlük yapıyorum. Dolaba koyuyorum bir günlüğünü. Makarnayı süzeceğiz. Buna bir de makarna girişimiz olacak. Hatta biraz ananın ya. Oh işte Ramazan kafası. <laughs> Neyse küfür etmedik, küfür etmedik. Sakin, sakin. Amin. Genelde hani şu uzun süreli açlıklardan sonra bende bir el ayak koordinasyonu kayboluyor. Özellikle antrenmandan sonra. Türkiye Şampiyonası'na hazırlanırken mesela ton balığı kutusunu açarken elimi kesmişliğim var. Temel fonksiyonlarda gerçekten kayıp yaşanıyor. Entering. 100 gram bu arada. Pirinç de yapıyorum bazen. Artık o gün nasıl istersem. Hani makarna, pirinç. Çok da fark etmiyor. Ama genelde bu tarz böyle karışık salatavari şeylerin içine galiba şu an tavuk yanıyor. Ve tavuk yanmaya devam ediyor. Yanma artık, yeter. Oh maşallah. Ohohoho. Oğlum yapma be. Bu ne lan? Antrenmanı iftardan önce yapmanın dezavantajı bu işte. İftar hazırlarken ortalığın içinden geçiyor. Ultra mega kızarmış tavuk. Yolla. Tabii ki buranın temizliğini <laughs> iftardan sonra yapacağız. Aceleye gerek yok. Şimdi buna ne girecek? Buna tabii ki olmazsa olmazımız metabolik booster ve lezzet katan pul biber. Genelde 1,5 çay kaşığı civarında. Yes, bak budur. Bunun da üzerine hiçbir şeye tuz atmadan pişirdiğim için şöyle birazcık da tuz serpiyoruz. Çok hafif bir köri dokunuşu. Yes, bak bu işte o sihirli dokunuş. Tadından aklımı kaybettiğim o sihirli dokunuş bu. Köri. Şimdi bunu şöyle bir güzel mixleyeceğiz. Karış baba. Karış karış karış.
Şimdi burada 300 gram tavuk, 3 yaprak marul, ondan sonra 100 gram yeşil mercimek, birazcık turşu bulunmakta. Baharatları da az önce gördünüz. Bu şekilde. İftar dediğin budur usta. Şimdi hocanın Allahu Ekber demesini bekleyeceğiz. Soframızın başına geçelim ve bekleyelim. Bu arada ufak bir detay. Hıyar. Afiyet bal şeker. Evet, geldik iftardan sonraki öğüne, ikinci öğün. Bu öğün büyük olan ikinci öğün. Sonraki öğün birazcık daha küçük ve daha çok karbonhidrat odaklı. Yani yulaf ve makarna olacak. Yanında da birazcık kuru yemiş. Bu öğün en büyük öğün olduğu için diğer öğünle beraber, iftar öğünüyle beraber. Sahuru çekmeme gerek yok çünkü çok basit ve tek düze. Makarna, yulaf. Yulafın üzerine birazcık keçi boynuzu özü. Yanında da çok azıcık bir kuru yemiş var. Yani yarınki uyandıktan sonraki enerjimi karşılayacak kadar bir şeyler yiyip günlük yağ ihtiyacımı karşılayıp sahuru yapıp noktayı koymuş oluyorum güne. Bu öğünü de olabildiğince seri ve hızlı şekilde göstermeye çalışacağım, video çok uzamasın diye. Tüm Ramazan aşağı yukarı böyle gidecek. Sadece kaloriler birazcık kısılacak sonlara doğru. 4 tane yumurtamız. Hatta hepsini şey yapmadan önce bir size isterseniz total makroları söyleyeyim. Tüm günü bitirdikten sonra ne olacak diye. 2960 kalori oluyor. 66 gram yağ. Ulan 66'ya harbiden sağlam takıldık bu sezon. 65 gram <laughs> 65 gram lif, 400 gram karbonhidrat, 180 gram da protein var. Evet, totalimiz bu şekil. Hazırlamaya devam. Chia tohumu girecek 20 gram, 30 gram yulaf, 70 gram pirinç unu girecek. Birazcık tuz, hafif bir zencefil ve bunu tavaya dökeceğiz. Sonra en kısık ateşte yavaş yavaş bırakacağız. Bu böyle kendi kendine bir 5-10 dakikada kısa sürede hemen pişmiş oluyor zaten. Bazen ekstradan muz da ekleyebilirsiniz vesaire vesaire. Yani seçeneğiniz çok. Okey dostlar, yorgun argın bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Volume 666 bölüm 2 gururla sunar, sunar değil gururla sundu. Günün sonuna gelindi. Diyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Belli ki yok. Kendinize iyi bakın.